Kutu arkasına geçiyorsun.
Oğlan.
Meydanını alıyorsun anca.
Aşağı lan. Elvericiyle kutu arkasına girmesin daha hala ne konuşuyorum ben stotluyum.
Bir git ya.
Neyin tribindesin oğlum sen?
Ne manyak mısın? Ben kutu arkasında dursam sen bana zayıf atabilir misin?
Atarım. Sen dur orada, yeter ki dur. Elinde zayıt olsun.
Bir git hadi gel kutunun arkasındayım.
Et sıkma. Tamam. Et sıkma. Zayıt al. Şu bir. Ha bomba var yani.
Bomba var tabi.
Al o zaman amına. <laughs> Lan o kadar eziksin ya.
Korkmaya kork.
Bu neydi?
Buna koyayım biz de sıkıyoruz MS.
Sen anca meseleye sık zaten ezme. Lan çarı rezil ettin yazık ya.
Ne?
Çarı yazık ettin rezil herif. Yanıyorum yanıyorum çarı yanıyorum.
Benim çarımın mala bak.
<laughs> Videodayım ben, seslerin gidiyor. Yarın hepsini şeyde izleteceğim. Toplantıda.
Benim mal mal şeyleri paylaşma amına.
Vallahi izleteceğim. Diyeceğim Burak abinize sıkıldık. Ya siktir ya. Yanlış yaptım. Takıldım orada. <laughs> Sik. Geç kutu arkasına. Geç öyle tena böyle köşeye.
Ne?
Geç kutu arkasına tenaya.
Ortamı
<laughs> Hemen oturuyorsun amına.
Oha ya.
Aynı Mert gibi. Mert abi gibi izliyor. Aa geldi geldi.
Ya oğlum. Hiç dalma lan erkek.
Arkolik ölüyor. Oğlum izliyorum salak.
Ya sen anca aç kıçını izle ama.
Yeminle vallahi eşkindi. Tek meme var.
Aç kıçını izle amına.
Oğlum bağırsana biraz.
Aç kıçını izle.
Alkolik vuruyor. Videoda mısın?
Evet. Donuyor, donmasa kıçını aşağı alırım da. Vay kıta arkası ha. Ya bombanı götüne sokarım ama. Erkek misin lan sen?
Kaç can kaldı harbi söyle.
185.
He?
185.
Kulede misin?
Evet.
Kaç kaldı?
Senin? <laughs>
Zaten 158'den. Oğlum parmaklarım donuyor lan.
Ben sana sadece Zahit oynuyorum oğlum. Video çok uzun olacak ha.
Kulağım ağrıdı şu şeyde.
Video çok uzun olacak.
Kalkın.
2.34 saniye. 2 dakika 40 saniye. Kimsin?
Oha be.
Lan kulede beni hayatta alamazsın. Moskitos. Yarın güzel bir toplantı yapalım ya. Sıkıldım.
Gelseler bir. Odaların isimlerini de şifre koyduracağım. Grup grup yapacağım. Bu grubun şeylerini grubun adamları bilecek sadece.
Al. <laughs> Vay.
Mesela sen, ben, Fatih.
Ciddi misin?
Üçümüzün bir odası olacak. Biz bileceğiz sadece.
Sus da oyna be kancık. Oynamayı biliyorsan tabi.
Duran köpekler.
Ya bombana koyayım.
Ulan.
Neredesin? Oradan çık bakayım.
Yatacağım ya.
51. Gold.
Ne oldu lan, çocuk gelmedi mi test?
<laughs> Yok. Senin yüzünden.
Ne diyor?
Ya adını kaybettim, unuttum ya.
Adını mı kaybetti?
Adını. 3 Anın.
Adını.
Ha, evet. Adını kaybettim. 3-4 hafta önce bununla aynı odada karşılaştık. Çağırdım, tamam dedi, odadan çıktı dedim ya. O çocuk.
Eklemedin mi?
Eklemedim, unuttum. Çıkar kafayı yeğenim, çıkar. Ya yanıma niye geliyorsun oğlum? Moskitos burada tam bir çaylak.
Versene bir yere Zahit.
Ya yürü git, Esle oynamayı bilmez Zahit'le. Dürbünü açamazsın ama.
Bir versene bir. Al.
Lan videolu bana bak, benim bilgisayarı biliyorsun Burak. Videosuz donuyor. Videolu düşmüyor.
Al elverici GL'yi veriyorum.
Yok oğlum. Zahitsiz oynayamam ben. Amına koyayım ya. Gelme oğlum şuraya ya. Ben de mi dalayım illa hiç?
Eh.
İlla ben de mi hiç dalayım?
Ver Zahit diyor.
Sus am. Ne toto şerifsin sen ya.
Elverici zaten alman lazım.
Oynattıracaksın illa beni ha. Burada Oktay babam var oğlum. Neyin derdindesin?
Rakip oldun lan.
Oktay babam burada oğlum. Aslında senin rakip olmaman lazım ama. Ezik rakiplerim olmasını hiç sevmem. Totoşlar rakiplerim olamaz. Tünelde misin? Ya neredesin oğlum? Base mi yapıyorsun? Hiç de alsam alırım ha. Hadi.
Kaç canım var?
104 senin. Ya 101 amına. La H'le gelseydim alırdım. Neyse video uzasın. Han dedesi miydi o?
An dedirtti. Niye ki?
Sordum. Sen base, kırmızıda base mi yapıyorsun sen şimdi?
O çocuk. Hı?
Kırmızıda base mi yapıyorsun? Rezil oldun lan daha çok.
Diyor. Bahsedeyim dakika geliyor.
Az önce basedeydin.
Vurma.
Niye vurmayayım ya?
Neredesin?
Sen az önce basedeydin.
Kendi bas sen de biz.
Yo, ortadayım. Hadi gel. Lan ne biçim donuyor? Anasını sikeyim, çok pis kasıyor.
Ben oturmasaydım alamazdım.
Ben de oturdum da çok pis kasıyor, oturmuyor.
Dayıya koyayım senin ya.
Zaten videoda. Ney?
Dayıya koyayım.
Sen oynamayın bile.
8'e 7, 10'a 7.
Daha mal bir vurduğun iki sayılıyor. Ne götün kalkıyor. Maç kaç kaç amına koyayım. Hep Zahit oynuyorum.
Kaç can kaldı harbi?
191 senin.
He?
Senin.
Kaç?
191 senin.
Ah siktir.
Pro abim burada oğlum.
Sesin kısık geliyor be.
Abiniz pro burada. Mikrofon kötü ya. Ya da senin kulaklarında problem.
Vermezdim de onu, açıldım çok.
Tabii canım. Ben de yanlışlıkla vurdum, elim kaydı.
Vallahi bak.
Kusura bakma abi, özür dilerim.
Bak 8 9 8 deyince çok iyi puan geliyormuş, ondan uzattım.
Zahit oynuyorum lan.
Bomba yok.
Neredesin? Gel Zahit vs.
Gel basayım.
Ya siktir git, nah gelirim. Ben kazanırım ama. Bir dakika kaldı. Bombaları bitirdim abi. Hadi koçum.
Helal.
Gel. Gel koç. Çok iyi puan geliyor biliyor musun? 9-7'de.
Ee.
Hadi kapatıyorum videoyu, ağladım.